Evet arkadaşlar, kart oyunu oynayacağız.
Evet.
Kartlar var. Çok güçlü kartlarım var arkadaşlar.
Bana ver.
Yok yok.
Ya arkandan arkadaşlar kartla arkadaşlar kartlarımı göstereceğim.
Hadi. Hadi sen başla. Yok, görmüyorum ki zaten, gözükmüyor.
Tamam.
Evet. Gözükmüyor mu?
Neyse hadi hadi oyna bak için. Başlayalım.
Ee, durun. Ne, birazcık da bana gösterelim de.
Ya bana niye hep en gündük şeyler sıkıyor?
Evet. Biraz çıkabiliyor herhalde.
Üf ya. Hiç.
Hadi bakalım. Atma.
Evet, ilk önce. <laughs>
Hadi bakalım.
Aa ben arkadaşlar ben bunu attım.
Ben de bunu attım arkadaşlar. En güçsüzüm iki bin.
Arkadaşlar ben dokuz yüz elli attım arkadaşlar.
Ne, bundan daha güçlü atman gerekiyor. iki binden onu diyeyim.
iki bin mi? Tamam.
Hı hı, ondan daha güçlü atman gerekiyor.
Arkadaşlar burada şunlara bakıyoruz. Mavi kalp var ya.
Evet, kalplere.
Ben iki, iki bin dört yüz attım arkadaşlar.
Oha!
iki bin dört yüz.
Lan. Arkadaşlar. Dermişim. Arkadaşlar attığımı göstereyim.
Oha! Sende nasıl var lan?
E, e, bu yine şu ana kadar en düşük olanı. Arkadaşlar burada yedi tane seçiyoruz, onu diyeyim. Bakın dört bin, e, dört bin canlık.
Bir dakika ben.
Nasıl da?
Bende dört bin canlık yok.
Ee, tamam, toplamalı yapacağız o zaman.
Tamam. Abo. Durun arkadaşlar.
Arkadaşlar en güçlü kartlarım karttan iki tane var ha bu arada, onu diyeyim.
Bekleyin.
Gö- dur ne göstereyim.
Hmm,
En güçlü kartlar. Bakın. Neyse gördün artık. beş binlik.
Ya arkadaşlar görüp görmemiz umurumuzda değil.
Evet, boş verin, hatta dizelim şunu.
Hatta evet.
Ne yapacağız?
Şu an atmadık kartlarımızı.
Koyduk.
Bekleyin. Ben, ee, bize, bana doğru çevireceğim. Ben de sana doğru.
Hı hı.
Pardon, dur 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 dur. Kendimize doğru çevirek. Biz bakacağız ya kartlara.
Hı. Evet hadi bakalım. Toplamalı yapacağız.
Hızlı olmamız lazım.
Toplamalı yap o zaman. Durun arkadaşlar, ben tabletimi getireyim. Toplayacağız ya. Hiç uğraşmayalım.
Evet, yarım saat ben e, şey yapmak istemiyorum. <laughs> Hmm, şimdi iki bin ile e, iki bin ile e, bin beş yüzü e, toplayacağız. iki bin ile bin beş yüz.
Yetmiyor oradan diyor.
Nasıl?
Evet yetmiyor.
Yetmiyor mu?
Evet. Dur iki bin, dur dur dur.
Peki bin
iki bin
Hı hı.
artı
Ee, bin beş yüz.
bin beş yüz.
Yetiyor mu?
üç bin beş yüz ediyor. Biraz yok, yetmiyor.
üç bin beş yüz. Tamam.
beş yüzlük daha lazım.
O zaman e, bin yedi yüzü topla iki binle.
Kaçı?
bin yedi yüz.
üç bin beş yüze üçlü toplayacaksın bu sefer.
He.
Hangileri iki bin, hangileri ediyor?
He. Bak. Bak.
Mesela.
Şunu şunu topladık mesela. Tamam mı?
Ha, şimdi topladık onu, tamam.
Hı hı. Bunu eklesem
bin yedi yüz. bin yedi yüz.
yeterse arkadaşlar.
bin yedi yüz değil mi?
Aha.
beş bin iki yüz, oha.
Arkadaşlar bunları atacağım. Ee, bunları atacağım.
Tamam, beş bin iki yüz.
Bir bu arkadaşlar, bir bu ikisi.
Neyse hadi.
Tamam. Şimdi atıyorum, bekle.
Aa, arkadaşlar ağlamaz değil mi lan? Çünkü çok en güçlü kartlar geldi.
Oha sen de iki... Abi ben niye sürekli... Ya en güçlüsüz bende çıkıyor ya.
Olsun olsun ya.
Hep ben.
Arkadaşlar bunu atıyorum.
Oha ya beş oha.
Yapacak bir şey yok, o geçiyor.
Arkadaşlar benim yapacak bir şeyim kalmadı.
Ne?
Ben ikisini atsam da hiç yetmiyor.
Hani göster bakayım.
Bakın arkadaşlar bu Gihun kaç seviye biliyor musunuz? iki bin iki yüz elli.
<laughs> Seviye değil. iki bin. Evet. Dur, geçebilir, geçebilir, geçebilir ya. Hemen öyle.
Geçemez bence.
Geçebilir.
dört yüz civarı falan.
Aa, geçiyor galiba. Dur bir daha de.
dört yüz civarı falan var.
Bir daha da öyle ikisi.
Şimdi e, iki yüz, iki bin iki yüz elli ile
Hı hı.
e, iki bin yedi yüzü topla.
Ge geçiyor galiba.
Hiç umudum yok.
Aa dur pardon.
Geçse bile zaten bakın arkadaşlar geçse bile bunu atacak yine.
Ee, ver ver ver. Dur ya.
Yani arkadaşlar benim kartlarım bitti.
iki bin
Benim kartlarım bitti valla.
iki bin yedi yüz ile iki bin iki yüz.
Yok. Bakın. Bakın. Ben bunları attım arkadaşlar.
Arkadaşlar beş binlik değil mi?
Heh. Hı hı.
Arkadaşlar sadece elli can geride kalıyor. Çok acı verici.
Dedim arkadaşlar ben size. dört bin civarı falan çıktı değil mi?
Ya sadece e, evet lan nereden bildin?
dört bin civarı falan mı?
dört bin dokuz yüz elli çıktı arkadaşlar. Maalesef.
Tamam ben o zaman kendime kıyak yapıyorum, bunu alıyorum. <laughs>
Neyse hadi al, al hadi.
Aa, almıyorum. <laughs>
İki tane alma hakkı vereyim arkadaşlar, yazık.
Tamam.
İki tane, hatta üç tane seç.
Peki kartlarıma bakabilir miyim?
Allah'ın hakkı üçtür, üç tane seç.
Kart, kartlarıma bakabilir miyim?
Tamam bak zaten arkadaşlar net kazandım değil mi?
Tamam. Tamam. <laughs> Arkadaşlar yarım saattir ben bakamayacağım için ilk önce bir kaydı durdurup geleyim mi? Geleyim mi?
Bence durdur ya, çok uzun olur.
Evet.
Bak.
Evet arkadaşlar geldim. Bunları seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar artık maalesef hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. En güçlerini Metan almış.
Metan senin şansının içine. Yani arkadaşlar böyle bir şans.
Küfür etme, küfür etme.
Pardon.
Açıldı mı? Hı.
Aha. Ee, arkadaşlar yani böyle bir şans olamaz arkadaşlar. Bana bile <laughs> ballı ballı miski İngilizce canlı.
Arkadaşlar ben ballıyım, ballı. Ballı. Vallahi ballı. Ballı. Hadi at bakalım.
Tamam. Şimdi neyi geçeceğim?
Ya direkt oyunu bitirmek ister misin?
Evet, oyunu bitirmek istiyorum. Ben kazanmak istiyorum. Buraya da yazıyorum.
Tamam söyle. Nasıl kazanacağım?
Hmm, ne?
At.
Hep iki yüzlükler var bende.
Geçiyorsun ama yine. Ee, sakla.
Hepsini atarsam zaten kaybediyorum yine.
Ben de hepsini atarsam kazanırım.
Arkadaşlar yani hiç yok.
Neyse hadi sen topla topla boş ver.
Ya üf.
Hı, hangisi?
Hmm, bununla bunu toplasak. Dur bekle.
Hı.
Evet, bunlar çok iyi bir arkadaştı ama ikisi de maalesef öldü. Arkadaşlar bekleyin.
Topla iki bin iki yüz elli
Tamam bekle. Mete sen hesabı yap.
artı
Ha? Ha? Ee, biz bir annem gelince seni çağırırız.
ee, arkadaşlar iki bin üç yüz. Oha. Bayağı şey yapmışlar ha. altı bin. Oo.
Oğlum inmesen olur mu ya?
Arkadaşlar bayağı diyor. altı bin altı yüz elli diyor arkadaşlar. Yuh.
Bekle tamam mı? Annemler gelince çağıracağım.
Bakın.
Vallahi çağıracağım.
altı bin altı yüz elli ediyor.
Tamam.
Miray sen geçmişsin, altı bin altı yüz elli ediyor.
Heh.
Arkadaşlar ben de o zaman bütün kartlarımı toplayıp topluyorum.
Oo, ben
Durun, toplayacağım zaman. Durun.
Aa!
Ee, dört bin artı dört bin beş yüz.
Öf.
Allah. Durun.
Evet.
Dört, yanlışlıkla sıfırladım. dört bin artı dört bin beş yüz değil mi?
Hı hı.
dört bin beş yüz artı yine dört bin beş yüz artı e, artı bak ne dört bin beş yüz artı beş bin beş.
Ya Ha tamam.
Oo. Oha arkadaşlar on sekiz bin ediyor.
Oha ya! Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
on sekiz bin ediyor.
on sekiz bin.
Yuh. Bayağı ediyor. Arkadaşlar bir lira kalmış ya.
Abi ben niye ballı değilim?
Sokakta bir lira vardı.
<laughs>
Aldım bedavadan.
Tamam o zaman hep ben kaybettim. Tamam zaten bitti.
Neyse arkadaşlar böyle oyunlar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar koleksiyonumu size daha önce göstermiştim. Hadi gel.
Arkadaşlar
Hadi bütün kartları.
durun. Şimdi arkadaşlar bunları toplamamız gerekecek. Çok zor.
Evet. Ya.
Arkadaşlar sizin için yaptık. Çok zor toplaması. Aha.
Evet.
Arkadaşlar en az yüz tane falan vardır herhalde burada.
Evet. Yo altmış altmış var.
O da
altmış. Ben en son saydığımda size göstermiştim arkadaşlar. Diye hatırlıyorum.
yüz de olabilir ama yüz de olabilir.
<laughs> Evet.
Çok fazla var çünkü. Ama bence yüz gibi biraz. yüz daha.
Size gösterdim mi arkadaşlar ben?
Yok, göstermemiştin herhalde.
Galiba. Yani hatırlamıyorum ben.
Evet, bunları göstermemiştin galiba. Ama göstermesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Aa, dı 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 dı. Videolarıma bakın arkadaşlar. Belki göstermişim. O zaman gösterdiysem e, başka büyük ihtimal bu yorum kapanacak arkadaşlar. Yani açamayacağım yorumları. Başka bir videoma yazarsınız. Miray şöyle şöyle, hani sen kart vardı ya şöyle şöyle, sen onu yapmışsın ya da yapmamışsın diye bana söylersiniz artık.
Evet.
Lütfen söyleyin ama yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar söyleyebiliriz.
Yani arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bir yüz abone olamadım arkadaşlar. Sizin benimle oyun mu oynuyorsunuz? Ben anlamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar çok sivri var.
Herkes evet.
Dikkat edin, kene falan kapmayın. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar benimle oyun oynuyor birisi. Yani arkadaşlar yüz abone falan olamıyorum ben. yüz abone olamıyorum arkadaşlar. Yani neden acaba?
Lastik dedik.
Ben yüz abone olmak istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar buradaki bütün kara, kara şey e, kartların canını toplasak kaç eder? Oo.
<laughs> Bayağı
Ben bunu yapmayacağım. Boş işler müdürü değilim.
<laughs> harbi.
Aslında biraz da öyleyim.
Tamam. Arkadaşlar size bir sürprizimiz var. Bekleyin. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizi seviyoruz.
Görüşürüz. Ve like atmayı unutmayın.
Bir de hediyemiz kalptir.
Sen kalbi iyi. Oha, kalbi çok güzel çekiyor.
Dur. Ee, neyse arkadaşlar görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Arkadaşlar artık ben yüz abone olmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen. Ya. Ya.
Ben de Allah arkadaşlar bu yine bozuldu.
Hmm.
Ya arkadaşlar bu tutmuyor ha. Bunu boş ver, ne tutmuyor, bu tutmuyor.
Tamam. O zaman biz böyle
Yok yok tamam tutuyordu ya. Yalan olmuş. Şaka yaptım.
Allah'tan koparmadım.
Evet, neyse al al tak hadi. Neyse arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek kayıyorum.
Üzere.
Durun kayacağım. Kayacağım.
Bekle. Gel. Gel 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 gel.
Dur. Dur.
Dur dur dur.
Hadi bakalım. Evet başlıyor. Aa.